Ben ağrıya çekiyorum.
Hepinize merhaba arkadaşlar bugün.
Bak o kadar kaygan ki. Bak o kadar kaygan ki.
Oğlum bir düzgün başlangıç yapamadık ya. Bugün Mini World oynuyoruz Cengo ile beraber. Ve bugün şehirde ne?
Emir sesin çok kısık geliyor. Sesi kısık geliyor.
Videoda bazen öyle olabiliyor videoda. Bakın ben iş yeri yapıyorum buraya.
Aynen.
Garip bir iş yeri yapıyorum. Cengo da oraya ev yapıyor.
Aynen aynen. Aynen aynen.
Video. İnşallah çok kötü bir üşendiğim için şey yaptım. Yani çalışsınlar. Umurumda olan bir şey değil. Önemli olan yaşadığın yer değil. Kardeşim. Dışı önemli değil. Konforlu, gayet konforlu için. Burada var. Burada var. Ve bu var. Bir kat 4 kişi yapabiliyor. Toplamda 8 kişilik bir nüfusa sahibiz. Yani bu şeyde iş yerinde bir daha sahibiz.
Sesi oyunun sesi
Sen ne diyorsun oğlum orada?
ayarlar. Sesi kapattım.
Sakın sakın.
Ne?
Bak bir şeyler dedi sanki.
Anlamıyorum.
Neyse boş ver.
Söyle şimdi duyuyorum.
Boş ver boş ver. Böyle garip bir ev yaptım.
Ya söyle.
Ya boş ver Allah Allah. Kötü bir şey bize söylenmez.
Ne? Söyle lan merak ettim.
Ya oğlum.
Sen kısa söyle.
Tamam boş ver boş ver sen. Bak ses patlaması olacak videoda.
Ya bıktım ya. Ne olacak?
Ses patlaması diyorum. Böyle çok yüksek sesi konuşursam olabilir. Bu arada
Sesi patlatma.
sesim patlıyor. Şu arka askeri üs var. Askeri üssü devam etse bakın. Askeri üssü devam ettiğimizde en çok izlenen video. Tamam askeri üssü devam edelim. <laughs> Ben askeri üssü yapıyorum. Cengo da orada ev yapıyor.
Cengiz ya.
O eski görev paylaşımları başladı artık.
Yer yer.
Yani eskiden hatırlıyorsunuz ki çok fazla görev paylaşımı yapmazdık. Yani stadyum mesela ikimiz beraber yaptık yani. Stadyumda tek kişi yapabilirdi aslında. Projeyi kim çizecek? <laughs> Proje ben çizdim projeyi, stadyum proje. Ama daha çok Cengo yaptı. Yani yapısını Cengo yaptı. Projeyi ben çizdim. Blok koymak için bir tık daha Cengo yaptı. Mesela o daha çok arkaları var ya, arkaları. Arkaları Cengo yaptı. Ben stadyum bölümünü yaptım.
Saldır saldır. Aa.
Şimdi böyle bir stadyumumuz var. Burada bakın çok güzel bir görüntü çıkarmıştık. Nereden bakmıştım gözükmüyor şimdi.
Burada burada burada.
Burada gereksiz bir gemi yaptık, böyle tekerlekli var. Hatta bakın suda böyle tekerlekleri suya koyup altına suya koyup böyle akıllıca bir şey yapmıştık da.
Her gün.
Suyu yeterince kadar alanımız yok. Suyu farklı bir haritada yapıyoruz yani. Denizi farklı bir haritada yerleştiriyoruz. Yani gemimiz battı. Bu arada arkadaşlar kanalımız 13 abone oldu. Eyvallah. <laughs> Fakat şöyle bir sorumuz var.
Eyvallah.
<laughs> Eyvallah. İzlenmeler çok düşük. Yani ben bu mantığı anlamadım. Geçenler 120 izleniyor. 100 izleniyor. 200, 240 izleniyor. 80 izleniyor. Bence ben bu salonda video çekmemeye bağlıyorum. Birazcık tembellik yapmış olabilirim o zamanlar. Ama arkadaşlar o zamanlar yani çok hiç müsait değildim neredeyse.
Yani bu videoların like
Çünkü zaten kurs var yani, okuldan eve saat 5'te geliyorum. Bir de onu bağlayınca da video çekecek zaman yok. Ben bu videoyu yani <laughs> zor zamanlarda çekiyorum.
Kanka sen
Mesela biz dün video çekecektik.
çıkıp gelmem 1,5 saat mi sürüyor?
Ne?
Sen okuldan çıkıp gelmem 1,5 saat mi sürüyor?
Hayır oğlum, kursun bitmesi 4,5 saat. Okuldan eve gelmem yarım saat.
Oğlum okul 3,5'ta gitmiyor mu okul? Okul 3,5'ta
Hayır, okul 3.30'da bitmiyor. Okul 4.30'da bitiyor. 5'e 20 kala bitiyor.
4,5'ta mı bitiyor? Oğlum sizde de 4,5 oluyor, bizde 3,5.
Hayır, benim kurs var çünkü. Benim de normalde 3'e 10 geçe bitiyor. Yani okul mantığı da garip bir şey.
Yani. Demek.
Bizim teneffüsler çok az biliyor musun? 10 dakika bizim teneffüsler. Bizim dersler uzun, teneffüsler kısa ya. Bak bizim dersler 40 dakika, teneffüsler 10 dakika. Garip bir sistem var bizde.
Anlamıyorum. Neyse boş ver, bu rahat şey.
Bu arada ben de şöyle garip bir şey yaptım aslında. Yani sırf kötü duruyor diye yaptım ama tam simetri olmuş lan. Fark etmeden simetri yapmışım.
Allah satma lan.
Ne diyorsun oğlum? Ne yapıyorsun lan?
Ben normalde arkadaşlar zemin yapacaktım. Askeri üs. Mümkün daha önemli.
Normal değil diye hatırlıyorum ben yaptığımda.
Biz en son video çektiğimizde falan şeyler. Kanal kaç aboneydi? 11 aboneydi. Şimdi 2 abone daha fazlayız. Ulan geçtiğimiz sayılara bak ya. İnşallah bir zaman bu sayı binlere çıkar. He, 200 bin lira çıkar. 300 bin lira, 1 milyon lira çıkar. Abi öncelikle o skorun 80 kilometre çıkması lazım. Ama neden? Ha? Tartışıyorum. Burasını söylemeyeceğim. 80 kilometrelik yeri söylemeyeceğim mi? Oha, ne ara 7 dakika oldu. Ama neyse, Allah'tan 15 dakika var. 5 dakikalık süremiz var. Bu arada üst kat niye böyle garip bir şey oldu ya? Ben ne yapıyorum oğlum? Tam karıştı benim iyice. Buradan yapıyoruz üst kat. Üst kat birazcık daha alçak.
Ya ben ne diyorsun?
Veya iyi. Asker üsümüz var. Bakın bizim askerler. Sınırımız. Arkadaşlar bu arada bizim Age of History serisi ne oldu derseniz. Biz galiba ben en son Osmanlı serisi mi yapmıştım? Yok lan Age of History'de. Hayır tamam, ben şu an serisi Osmanlı serisi çekmemiştim, göndermedim. Bir tane Osmanlı serisi yaptım. Ama çok kötü kötü video yani, çok berbat, aşırı berbat bir şeydi. Hiç göndermedim YouTube'a. İzlense izlense en fazla bir like, iki izlenme alır yani. Bir ayda. Zaten arkadaşlar benim en büyük izlenme sayım 240 mı? Tam hatırlamıyorum. 200 falan oldu. O video nasıl o kadar izlendi ben de şaşkınım hala. Yani daha kanalın olgunlaşmadığı zamanlar. Bu arada biz 30 video olacağız. Ne ara 30 abone video olduk fark etmedim. 30 video olduk. 2 dakika 30 video olduk ya. Bakın kanal kuralı 4-5 ay aslında mantıklı ama. Yani bu 29. video. 3. video daha gelmedik. Gelirsek hakkımız nerede? <laughs> Bakın 30 aboneye kadar bir abone 30 videoya kadar bir abone alırsa alamazsam hakkım nerede diye özel video çekeceğim.
Hakkım nerede benim? Benim hakkım şu an 20 aboneydi. Atarım. Bir alıp atarım.
Ne?
Tabii bir abone gelmesi lazım. Yani bir abone gelir yani. Bir zahmet gelsin. Ya bir zahmet gelsin.
Ben seni anlamıyorum ki oğlum.
Ben sana demiyorum zaten.
Tamam, tamam söyleme bir şey.
Bizimkileri söylüyorum. Tabii videoyu izleyecekleri.
2 saattir bu işi yapıyorum ya.
Ne?
Boş yapıyorum.
Oğlum otobüs gibi <laughs> yapmış. Çok garip bir ev. Nasıl ev lan böyle?
Bekle şekil yap.
Oğlum merdiven niye buradan? Aga sen ne yap? Dı dı dı.
Bekle daha ev bitmedi.
Oh. Anam mikrofon düştü lan. Bu video sadece özlem anısına çekilmiş videodur.
Yani
Bu arada arkadaşlar yani şimdi biz bunları yapıyoruz da. Ne için yapıyoruz ben de bilmiyorum. Öyle. <laughs> Sen geldi. Bu arada son katı düz yapacağım. Böyle. Üstüne yeşil A çok kötü duruyor yani. A yaz böyle A nokta. Cengo'nun yaptığı şey gibi. <laughs> Polis merkezi arkadaşlar bu.
kardeşim ne diyorsun ya?
Cengo'nun yaptığı taraf neyse bir kötü durdu. Bizim taraf daha iyiydi lan.
Girersin bir kere.
Ne?
Bir kere.
Bak kanka.
Girersin.
Ne yapıyorsun oğlum? Millet mi geçiriyorsun evde ya?
Mesela.
Biliyor. Sonra şimdi biz.
Ben seni niye blok koymasın diyorum ya.
Ne?
Blok koymasın diyorum.
Blok koyma.
Evet.
<laughs> Bir dakika kapatayım onu. Kapattım. Şimdi gelmez. <clears throat> Benim ses biraz fazla çıktı.
Nereye gidiyorsun?
Bu arada arkadaşlar videoyu kapatalım artık. Uzun olmuş yani. Bayağı uzun sürdü video. O zaman bu kadardı.
Barış.
Bu kadar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Yani daha ne yapacağımı bilmiyorum. Paylaşmayı unutmayın. Görüşürüz.